Ablamız bayağı bir eğleniyor gibi görünüyor. Hala çıkışı arıyorum, hala arıyorum. Hala bulamadım. <laughs> Niye çıkamıyorum lan? <laughs> Zengin çıkışı yapıyorum şu anda. Zengin çıkışı. Oğlum çıkamadım ya. Çıkartmadılar orada. Fakirlerin çıktığı nokta burasıymış. Beni buradan çıkarttılar. O adamlar kırbaçlanmak için para ödedi. <laughs> Did they actually pay you to get whipped?
Yeah. You want a picture?
Really? I don't like to get whipped. <laughs> Herkese merhabalar.
Why? We could just do a picture.
Bugün kumarın başkenti, dünyada kumarın başkenti Macao'dayım. Ve burada Asya'nın incisi Macao'da kumarhaneleri geziyoruz. Nike mağazası. Şurası Fila. McDonald's'ın dondurma büfesi var burada. Şurada da Adidas var. Ha, nereye gitsem hep buraya çıkıyorum ha. Ya da başka bir kısmına çıkıyorum galiba. Çünkü evet, başka bir kısmına çıkıyorum. Çünkü mağazalar hep değişiyor. İsimler değişiyor. Aa, sahipsiz gondol var lan. Canım ya, kıyamam, tek başına binmiş gondola. Otel bayağı büyükmüş ya. Şimdi aşağıya ineceğim. Çıkışı arıyorum. Çıkışı bulamıyorum. Durmadan yeni yeni restoranlar, yeni yeni mağazalar çıkıyor hep karşıma. Ve sürekli o Venedik stili nehirler, kanallar, gondollar çıkıyor. Şimdi tekrar kasino bölümüne doğru iniyorum ki buradan exit'i bulabilirim, çıkışı. Bak buradan mesela kamerayı almana bir şey demiyorlar. Ama içeriye girip oradan çekim yaparsan o zaman sildiriyorlar. Kasino bayağı büyük. Buradan çok küçük bir kısmını görüyorsunuz. Hediyelik eşya dükkanı bile çok şık duruyor ya. Bu neymiş ki? Paiza Club. Buradan otel odalarına çıkılıyor. Paiza Club. Güzel bir yere benziyor. Ha, yemek salonu varmış. Oha, sesim yankı yapıyor. Şurada durunca bak sesim yankı yapıyor. Çok güzel yapmışlar. Tebrik ediyorum. Oo, içeriye bak. Abi ortama bak ya. Bir de şuraya bakayım. Konsiyerj gibi bir şey. Evet, konsiyerj. Hello. Ha. Burası ne? Hamam mı burası?
Ha, oradan çıkış var ya, tamam. Oh be, çıkışı buldum lan. Zengin çıkışı yapıyorum şu anda. Zengin çıkışı. Aç lan kapıyı. Bayağı zenginlerin çıktığı yerden çıktı. Hello. Ha, burada şimdi herkes aracını bekliyor. Araçlar da böyle işte Ferrari'ler, Tesla'lar falan. Şimdi ben otobüs durağının yerini mi soracağım burada, ne yapacağım? Burada sadece valeler var. Şöyle bir ortam. Bak araçları böyle park etmişler. Oğlum çıkamadım ya. Çıkartmadılar oradan. Orası direkt yola çıkıyormuş. Buradan diyor yaya olarak çıkamaz. Arabayla zaten çıkamam buradan. <laughs> Öyle bir ihtimal bile yok. Burası bellboyların çalıştığı yer. Bir ara ben de bu mesleği yapıyordum. Şurada insanlar araçlarını bekliyorlar. Bak burası yine kasinonun özel bir bölümüymüş. Resepsiyon. Hmm. Oğlum nasıl çıkacağım lan ben buradan? Burası odalara gidiyormuş. Çıkışı buldum. Fakirlerin çıktığı nokta burasıymış. Beni buradan çıkarttılar. Yine de bence bayağı zengin çıkışı oldu yine. Tam olarak nereden çıkıyoruz? Ha, bridge diyor. Tamam. Çıkış şurası. Kasinoya girerken pasaport gösteriyorsun. Macao'da yaşıyorsan, Hong Kong'da yaşıyorsan kimlik kartını gösteriyorsun. Geçiyorsun. Çıkış. Çalan müzik çok hoşuma gidiyor yalnız. Bayılıyorum böyle klasik müzik çalmasına. Opera, klasik müzik. Tam yani buranın da ruhuna uygun bir şey bu. Oğlum hala çıkış yok lan. Lan ben nasıl çıkacağım buradan? Burası da otel odalarıymış. Hotel Suite South. Vallahi yürüyoruz durmadan hala çıkışı bulamadım. Bayağı büyük otel yani.
Haidilao Hot Pot. Restoran bu da. Burada çok klas restoranlar var bu arada. Mesela deniz mahsulü yapan restoranlar var. Asya restoranları var. O gittiğimiz yukarıda yemek yenilen yerler vardı ya, food court. Onların hepsi fast food. Asıl güzel restoranlar başka. Yani yukarılarda falan var, bayağı güzel restoranlar var. Hala çıkışı arıyorum. Hala çıkışı arıyorum. Hala arıyorum. Hala bulamadım. Tabelalarda hep exit exit diye gösteriyor böyle. Git git bitmiyor. Git git bitmiyor ya. Ya şimdi mesela şurada yeşil okla bu da burayı gösteriyor ama gidiyorsun gidiyorsun başka bir binanın içindesin yine. Yine bir sürü merdivenler, tavanlarda böyle işlemeler, bir şeyler çıkıyor karşına hep. Yanlarda böyle mağazalar, kafeler, restoranlar. Hep bir şeyler bir şeyler yani bitmiyor lan bu bina. Nasıl bir bina ya? Bak resepsiyon diyor. İlk geldiğimdeki resepsiyon bu değil mesela. Alakası yok. Onun arkasında böyle Venedik kuş bakışı resmi vardı. Bu başka bir şey. Yani gidiyorsun gidiyorsun başka bir yere giriyorsun. Mesela burada Salida diyor, exit yani çıkış, ama üstünde diyor ki staff only. Yani sadece personel çıkabilir diyor. Biz nereden çıkacağız? Abi çok büyük lan, labirent gibi bir yer ya. <laughs> Niye çıkamıyorum lan? <laughs> Aha, şurası mı lan çıkış? Bir sürü insan var orada. Belki de orasıdır. Evet. Çıkışı buldum abi. Şuradan sokağı görebiliyorum şu anda. Evet, artık çıkışı buldum. Sokağı görüyorum. Zaten kalabalıktan da belli. Çıkacağım abi, kesin çıkacağım yani. Burada kalamam artık. Bir an ama korktum ya, dedim çıkamayacağım galiba. Burada kalacağım dedim. Kayboldum lan. O kadar büyük ki otel. Kumarhane, Venedik, gondollar. Evet, şimdi de otobüsü bulmam lazım. Otobüs durağına gitmedim. Direkt otelin önünde bir tane otobüs var. Üzerinde feribot terminali yazıyordu. Ben de feribot terminali mi dedim. Evet dediler. Hemen atladım otobüse, bindim. Para falan da ödemedim abi. <laughs> Böyle şimdi feribot terminaline doğru gidiyoruz. Otobüsün içi var ya, o kadar güzel kokuyor ki böyle sanki yeni alınmış araba kokusu vardır ya, böyle deri kokusu. Öyle kokuyor. Parfüm gibi kokuyor öyle. Çok güzel deri koltuklar. Zengin olmak varmış. Çok güzel koltuklar ya.
Zenginliği hissediyorum şu an.
落車時請謹記帶好個人嘅隨身物品。祝閣下旅途愉快。
Dönüyoruz, dolaşıyoruz. İlk bindiğimiz yere yakın yerlere geliyoruz. Aynı Las Vegas. Bunların aynılarını hep Las Vegas'ta görebilirsiniz. Burada görüp de Las Vegas'ta görmediğim pek bir şey kalmadı ya. Mesela orada bir Caesars var. Caesars belki burada da vardır. Bak Wynn Palace var burada. Aynısı Las Vegas'ta da var diye hatırlıyorum. Trump Tower var mesela Las Vegas'ta. Burada var mıdır bilmiyorum. Eiffel Kulesi var mesela Las Vegas'ta. Burada da var. The International School of Macau. Şurada okumak ister miydiniz? Size bu rüyalar ülkesi Macao'nun nüfusunu söyleyeyim. altı yüz doksan beş bin. yedi yüz bin bile değil yani. Bir İzmir değil, bir Ankara değil, bir Mersin değil, Adana değil. Ama dünya çapında meşhur bir yer. Çok zengin bir yer. Dünyanın zenginleri buraya geliyor. Ve yedi yüz bin nüfusu yok yani. İnternetten mesela neden insanlar Macao'yu ziyaret eder diye arattığınız zaman şu cevap çıkıyor. Çünkü Macao dünyanın kumar başkentidir yazıyor. Dünyanın diyor, Asya'nın demiyor. Acaba diyorum Las Vegas mı burayı taklit etmiş, yoksa burası mı Las Vegas'ı taklit etmiş? Çünkü oradaki otellerin konseptlerin aynısı burada da var. Şimdi feribotun olduğu adaya doğru gidiyoruz. Ben bu arada Macao ile ilgili bazı yazılar okuyorum ve diyor ki dünyanın en zengin ülkesi Katar'dır ama dünyanın en zengin ikinci ülkesi Macao'dur diyor. Bu da enteresan bir bilgi. Neden öyle derseniz, tamam çok turist geliyor ve, e, her taraf kumarhanelerle dolu ama ülkede yaşayan insan sayısı çok az. altı yüz doksan beş bin insan. Yani pasta çok büyük ama pastadan pay eden insan sayısı çok az. O yüzden herkese çok büyük dilimler düşüyor bu pastadan. İşte Macao'da yaşayan insanlar çok şanslılar. Çok şanslılar. Bak, her taraf gördüğünüz gibi binalar, gökdelenler, kasinolar. Ve şuraya bir tane daha köprü inşa ediyorlar şu anda.
Belki ileride bu videoyu izlerseniz aa, o zamanlar o köprü yokmuş falan diyebilirsiniz. Altımızdan vapurlar geçiyor. Karşımızda sisli dağlar, dev gökdelenler, kuleler ve çok uzun bir köprüden geçiyoruz. Artık Macao'daki son anlarım. Buraya veda ediyorum. Hayatımın elli beşinci ülkesi oldu Macao. elli beşinci ülkem. Bir günde geldim, kalmadım ama gezdim, tozdum, çıktım gidiyorum. Parasını gördüm. Pasaportuma giriş çıkış yaptırdım. Yedim, içtim, gezdim ve de gidiyorum. Bak ben mesela Macao'yu gördüm. Yani çok param mı var? Yok. Ama geldim gördüm. Adamın milyonları var. Daha yandaki şehre gidemiyor. Ülkeyi değiştirmeyi bırak. Yandaki şehre gidemiyor adam. İşini bırakamıyor yani hiç. Sorsan hepsi çoluk çocuk yüzünden falan der ama alakası yok abi. Onlar da artık hırs olmuş böyle. Çalışma hırsı olmuş. Otobüs bizi burada indirdi. Sands Macao. Hadi gelmişken burayı da bir görelim. Birazcık geç kalıyorum ama olsun. Burayı da bir görelim, ondan sonra çıkarız. Buranın girişi öbürü kadar ihtişamlı değil. Wow, ama avizelere bak. Avizeler harikaymış. Ve şurada bir heykel var. Confucius olması lazım. Sands Casino. Aşağıda sağlam bir güvenlik önlemi var. Ama X-ray cihazı ötse de hiç kimsenin üstünü aramıyorlar. Çünkü zenginlerin üstü aranmaz abi. <laughs> Fakirlerin üstü aranır. <laughs> Zengine ne diyeceksin? Şurada dur da bir cihazı değdireyim, üstünü arayayım mı diyeceksin? <laughs> Zenginin afrası tafrası vardır. Aa, kasinonun direkt içine geldik. Kasinoda fazla duramadım çünkü yürüyen merdivenlerden yukarıya çıkarken elimde kamerayla videoya çekiyordum. Arkamdan güvenliklerden bir tanesi koşmaya başladı hemen. O videoyu bitirdim. Bir tane iki üç saniyelik hemen başka bir video çektim. Sırf adamın bana sil diyeceğini bildiğim için. Sonra o iki üç saniyelik videoyu açtım, gösterdim adama. Onu sildim. Bir önceki videoda lobiden başlıyordu ya. O lobi görüntülerine bir şey diyemedi tabii. Bunu da sil diyemedi. Orada heykel meykel vardı. Confucius heykeli.
Onu sil diyemedi. Video çekmeyin burada dedi. Tamam dedim ben de. Sonra da çıktım zaten. Yani asla videoya izin vermiyorlar abi. Asla taviz yok. Hiç kimseye. Eminim ki bazı insanlar orada kamera falan açıp görüntülü konuşma falan yapıyorlardır da onları da uyarıyorlardır ya. Bir de şey diyordum ya, hani zenginlerin üstü aranmaz <laughs> falan diyordum. Ama zenginler uyarılır yani, videoya çekme, görüntülü e, görüntü alma falan diye. Çünkü sonuçta orada başka zenginler de var. Onlar rahatsız olurlar. Oğlum bu ne ya? Şu anda tarihi eser gibi bir yere geldim ama eminim ki bu tarihi eser değildir. Kolezyum'a benzetmeye çalışmışlar. Güzel ortam. Bütün oteller böyle işte kendince mimari bir şov yapmış burada. Tıpkı Las Vegas'ta olduğu gibi. Las Vegas'ta da işte Tac Mahal var. Venedik var. Eyfel Kulesi var. Sezar'ın sarayı var. Burada da o tarz işte şov yapılmış. Mimari şov. İnsanları büyülemek için, onları buraya çekebilmek için ve kumar oynamalarını sağlamak için ne gerekiyorsa yapıyorlar. Yani ücretsiz ulaşım, ücretsiz içki, e, içeride mesela sigara içmeye izin vermek gibi şeyler hep kumarhanelerde olan şeyler. Burada sigara içiliyor muydu? Hiç dikkat etmedim, bakmadım ama Las Vegas'ta sigara içiliyordu. Atlantic City diye bir yer var Amerika'da. Orada da sigara içiliyordu. Kaldı ki Amerika'da sigara konusunda mesela Amerika dünyanın en e, katı kuralları olan ülkelerinden bir tanesidir. Gittiğim ülkeler içerisinde. Amerikalılar sigarayı hiç sevmez. Sigara içene böyle loser gözüyle bakarlar. Yani ezik, işte kaybetmiş falan gözüyle bakarlar. Ama ama Amerika'da kumarhanelerin, gördüğüm kumarhanelerin hepsinde sigara içiliyordu. Singapur'da da içiliyordu. Orada da öyle görmüştüm. Macao'yu özler miyim? Hayır, özlemem abi. Onu da söyleyeyim. Yani buralar hiç bana göre yerler değiller. Ben buraya sadece böyle gezip görmek, hani e işte onu da gördüm, onu da deneyimledim demek için gezerim. Yani başka türlü bir buradan zevk alabileceğimi zannetmiyorum. Hiç o tarz bir insan değilim yani.
Yani gideyim de orada işte mesela cebimde çok para olsa gelsem burada işte bir limuzinle gezsem, kumar oynasam falan, bunlar bana hiç zevk vermez yani. Yine geldik bir büyük otelin girişine. Otelin girişinde Çince yazılar var. Dev sütunlar, valeler.
隨身物品，祝閣下旅途愉快。我們即將到達澳門倫敦人東翼大堂，下車時請攜帶好隨 身物品。
Acayip acayip otellerden geçiyoruz ya.
祝您 旅途愉快。The shuttle bus is arriving at the London and Macau East Lobby.
Oo, Eyfel Kulesi yapmışlar.
Kindly take
Abi Las Vegas'ta ne varsa burada da aynısını yapmışlar ya. Eyfel Kulesi, Venedik, M G M. Sanki orayı yapan mimarlar gelip burayı da yapmışlar gibi. Son iki videodur size Macao'yu gösteriyorum. Macao eski bir Portekiz sömürgesi olan kumarhane ülkesi. Ve Macao'yu Las Vegas'la kıyaslıyorum. Çünkü Las Vegas'ta bir kumarhane şehri. Sizce Las Vegas mı daha eğlenceli yoksa Macao mu? İki videodur gördünüz. Hangisi daha zengin, hangisi daha eğlenceli, hangisi daha turistik? Şimdi Las Vegas'ta eskiden yaptığım bir geziden görüntüler göstereceğim size. YouTube'da daha ilk zamanlarımdı. Las Vegas'ta videolar çekmiştim. Bakalım beğenecek misiniz? Şairlerin şiirler yazdığı, ozanların türküler bestelediği o meşhur diyardayım. Yiğidin harman olduğu yerdeyim. İman dolu insanların memleketindeyim. Garibanların, mazlumların ve namuslu insanların memleketindeyim. Bu hafta Las Vegas'tayız. Abi çok güzel değil mi ya burası? Abi burası çok güzelmiş ya. Şu anda Sezar'ın kumarhanesine girmiş bulunuyorum. Burası Blackjack bölümü. Şu önlerindeki ekrana bakarak makineden Blackjack oynuyorlar. Üst tarafta poker odası varmış şurada yukarıda. Orada büyük abiler, ensesi kalın abiler oturuyor. Şurada rulet masaları var. Şurada bir kadın kazanmış galiba. Bullseye bonus diye yazıyor. Çok renkli bir ortam değil mi?
Oturduğunuz yere göre, nasıl kumar oynadığınıza göre size durmadan içki servisi yapıyorlar. İçki bedava, park yeri bedava, otoparka aracınızı ücretsiz park ediyorsunuz. Neredeyse otel odasını size bedava verecekler. Burada sanırım bekarlığa veda partisi yapılıyor.
Her ülkenin evlenme gelenekleri olduğu gibi Las Vegas'ın da artık Amerika'ya mal olmuş bazı evlenme gelenekleri var. Onlardan bir tanesi de bekarlığa veda partisi. Bekarlığa veda partisinde hem kadın hem erkek ayrı ayrı farklı yerlerde parti yaparlar. Eğer kadın bekarlığa veda ediyorsa üstü çıplak erkeklerle, eğer erkek bekarlığa veda ediyorsa yarı çıplak kadınlarla eğlenerek bekarlığa veda eder.
O adamlar kırbaçlanmak için para ödedi. <laughs> Did they actually pay you to get whipped?
Yeah. You want a picture?
Really? I don't like to get whipped. <laughs>
Why? We could just do a picture.
I, I was just pa- passing by. Thank you.
You want to put some money right here?
Thank you guys. Have a good night. Kızların dediğine göre adamlar kırbaçlanmak için para ödemişler. Kırbaçlandılar, mutlu oldular. Alan memnun, satan memnun. Burada hatta erkekler de var. Dileyen de erkeklerle böyle kaçamak yaşayabiliyor. Burası sadece erkek bekarların cenneti değil, kadın bekarların da cenneti. Biliyorsunuz Las Vegas bekarlığa veda partileriyle ünlü. Yani mesela şu ablamız bayağı bir eğleniyor gibi görünüyor. İnsanlar böyle bekarlığa veda ediyorlar işte burada. Hani yarın öbür gün evleneceğim. Tek erkekle birlikte yaşayacağım bütün hayatımı. O yüzden şimdi böyle son kaçamaklarımı yapayım diye buraya geliyorlar. İşte böyle yakışıklı, six pack'li, kaslı erkeklerle birlikte fotoğraf çekiliyorlar. Eğleniyorlar. Sonra da sonra da evleniyorlar. Bunun üstüne evleniyorlar ve ömür boyu artık tek erkeğe bağlı olarak yaşıyorlar. Amerikan kültürüyle Türk kültürünü kıyaslarsanız aramızda bayağı bir fark var.
Salgo a caminar al sol por nuestro lago y por donde mire te veo en todos lados.
Tantos recuerdos, cuánto hemos pasado. Ay, amiga, cómo te extraño. Ay, amiga, te extraño.